Hepinizin belki de Mustafa Kemal Atatürk'ü canı gönülden seven hepinizin karşısına çıkan bir fitneden bahsetmek istiyorum. Bu Nakşilik konusuyla da bağlayacağım için. Bakın hepinize siz Mustafa Kemal Atatürk şöyle dindar dediğiniz zaman getirip bir tane konuşmayı gösteriyorlar. 1937 yılı meclis açılış konuşması. Orada Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet Halk Partisi programını anlatırken kullandığı bir ifade var. Ne diyor? Bu programı gökten indiği sanılan dogmalarla bir tutmayın diyor. Bakın kıymetli ilahiyatçı Mehmet Emin Bey yanımda. Bir kere şunu görmek gerekiyor, anlamak gerekiyor. Allah mekandan ve zamandan münezzehtir. Allah'ı biz bulutların üstünde, gökte aramıyoruz. Allah, yüce Allah her yerdedir. Birincisi bu. İkincisi, Mustafa Kemal Atatürk o dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin programını anlatıyor. Ve diyor ki, bakın demin anlattığım 600 yıl boyunca köle olarak tebaa dediğimiz köle olarak kendini algılamış padişahın her buyruğunu bir emir, hani neredeyse ayet gibi görmüş, tabu olarak görmüş bir yapıya bir partinin programını anlatırken bunu o şekilde görmeyin. Bu bir tabu değildir ve gökten indiği sanılan dogmalarla asla bir tutmayın diyor. Bakın biz Nakşilik konusunu araştırdığımızda Rabbani'nin eserlerinin, Rabbani'nin kendisi ve takipçileri tarafından gökten inmiş muamelesi gördüğünü ve Allah tarafından kendisine yazdırıldığını bizzat kendi eserlerinde ifade ediyor. Aynı şeyi Halit Bağdadi ve o yoldan gelenlerin tamamı yapıyor. Ve Mustafa Kemal o dönemde bunlarla ve bunların zehirlediği milleti bir noktaya getirmeye çalışıyor. Bir örnek, çarpıcı bir örnek vereyim. Bakın Said Nursi'nin risaleleri mezarlarda okutuluyor. Ve Said Nursi hem kendisi hem takipçileri yazdığı risalelerin gökten indirildiğini ifade ediyor. Mustafa Kemal'in gökten indirildiği dediği dogmalar bunlardır. Bu anlamda çok rahat olacaksınız. Ve bu konuyu söyleyenlere asla söz söyletmeyeceksiniz. Mustafa Kemal, Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in ilk defa ortaya koyduğu gibi dindardır.